Poppy Playtime'da en merak edilen sorulardan birisi bizim kim olduğumuzla ilgili. Poppy Playtime Chapter üçte bu konu hakkında çok önemli mesajlar almış olabiliriz. Poppy Playtime Chapter üç yeni çıktı, sizlerle oynadık ve artık üçüncü bölümde aldığımız mesajlar, detaylar ve gizemlerle Poppy Playtime Chapter dört ile ilgili teoriler üretmeye çalışacağız. Poppy Playtime Chapter ikide Mommy Longlegs çocukları teker teker ölüme götürdüler ve anneyi yalnız bıraktılar. Ölmeyi hak eden onlar değildi. Sen burada çalıştın ve ölmeyi sen hak ediyorsun diyerek bizim kim olduğumuzla ilgili akıllarda soru işareti bırakan gizemin fitilini ateşledi. İşte şimdi kim olduğumuzu bulmanın zamanı. Poppy Playtime Chapter üçte öyle ince mesajlar var ki bugün bunlara bakacağız. Poppy Playtime videoları daha sık gelsin istiyorsanız eğer aşağıdan videoya iki saniyenizi ayırarak like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu video beş bin like'a ulaştığında yeni videoyu çok kısa sürede sizlerle paylaşacağım. Öncelikle oyunu oynarken de dikkat ettiğimiz gibi Baba Baba Fınt'ın maketine geldiğimizde butona bastığımızda ilginç mesajlar alıyoruz. Şimdi kısaca maketten gelen sesleri bir dinleyelim.
I'm Bubba Bubbaphant. Hey, I remember you. An elephant always remembers. Want to know what I remember about you?
Burada dikkat ederseniz Baba Baba Fınt seni hatırladım. Bir fil her zaman hatırlar ve seninle ilgili ne hatırladığımı bilmek ister misin diye soruyor. Biz de bizimle ilgili ne hatırlıyor diye düşünerekten butona basıyoruz. Butona tıkladığımızda Baba Baba Fınt'ın çığlıklarını duyuyoruz. Ve ilk önemli mesajı burada alıyoruz. Buradaki çığlıkların sebebinin biz olduğunu çok net bir şekilde anlıyoruz. Zaten deneylere giden çocukların deney sırasındaki çığlık sesleri her şeyi anlatıyor. Bizimle ilgili hatırladığı tek şeyin çığlık olması bizim bizzat deneylerde yer aldığımızın kanıtı aslında. Ayrıca oyundaki tüm maketlerde inanılmaz gizemler var. Bu konuda söylediğim gibi yeni videoyu sizlere hazırlamaya başladım bile. Bizim sıradan bir çalışan değil de deneylerde olan biri olma ihtimalimiz aslında Poppy Playtime Chapter ikide Mommy Longlegs'in konuşmasından sonra iyice ortaya çıkmıştı. Baba Baba Fınt maketi ise bunu net bir şekilde doğruladı. Tabii bu bizim için yeterli değildi. Daha fazla mesaja ve kanıta ihtiyacımız vardı. Sıradaki büyük mesaj ise kırmızı dumanı soluduktan sonra gördüğümüz kabusta gizli. Kırmızı duman bizim bilinçaltımızı açığa çıkarıp bunu adeta kabusa çeviriyor. Bizim gördüğümüz rüyalar aslında bilinçaltımızda yatan kötülükleri ortaya çıkartıyor. Kırmızı dumanı soluduktan sonra Huggy Wuggy kasetinde yine çok önemli mesajlar alıyoruz. Kaseti incelemeden önce biliyorsunuz ki kırmızı dumanı aldıktan sonra koridorlarda yürüyoruz. Bir radyoda ise Ludwig'le alakalı sürekli mesajlar geliyor. Merhum Ludwig'in evinde ölü bulunan çocuk cesetlerinden bahsediyor. Yetkililer tabii ki doğal olarak Playtime Co şirketinden bir kanıt istiyor.
Ludwig'in komşularına kadar gidiliyor. Ludwig'in komşularına Ludwig'in nasıl biri olduğu soruluyor. Komşuları Ludwig'le alakalı çok ilginç şeyler söylüyor. Gecenin tuhaf saatlerinde eve geldiğini ve güneş aydınlanmadan geri dışarı çıktığını söylüyorlardı. Ve bazıları ise Elliot Ludwig'in hasta birisi olduğunu söylüyordu. Fakat Playtime Co onun çocukları çok sevdiğini söylüyordu. İşte burada aslında bir kabusta biz neden Ludwig'le alakalı bazı şeyleri duyuyoruz? Burada en basit şekilde düşünmek gerekirse kendimiz üzerinden yola çıkalım. Gün içerisinde olumsuz bir şey yaşadığımızda veya bu bizi çok üzdüğünde, bu bizi çok etkilediyse bilinçaltımıza yerleşiyor ve rüyamızda bunu görüyoruz. İşte biz neden Ludwig'le alakalı şeyleri şu an rüyamızda ve kabusta görüyoruz? Biz kırmızı dumanı soluyoruz ve direkt bayılıyoruz. Zaten kasette Huggy Wuggy bizi yakaladığı zaman o kabustan korkarak uyanıyoruz ve eve ilk girdiğimiz yerde direkt ayağa kalkıyoruz. Şimdi sizlerle beraber Huggy Wuggy kasetini bir inceleyelim. Kaseti incelerken altyazılardaki her şeyi çok ama çok dikkatli takip etmenizi istiyorum. Böylelikle hikaye zaten yerine oturacak.
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return, each eager that they might find you. Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome. Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left, a world that's theirs now. Welcome home.
Kasetimizi izledik. Buradaki iki soru bizi çok iyi anlatıyor aslında. Geri gelmeli misin? Yıllar sonra. Yıllar sonra fabrikaya gelen birisini oynuyoruz ve bize burada sorulan sorular aslında bilinçaltımızı ifade ediyor. Kasette vicdanın seni yendi diye devam ediyor. Vicdan azabı çektiğimizi ve bir şeylerden rahatsız olduğumuzu bize anlatıyor. Bizi bekleyen dehşetlerin tamamen bizim vicdanımızdan kaynaklandığını söyleyerek bizi suçluluk psikolojisine sürüklüyor. Çünkü bizim bilinçaltımızda suçluluk psikolojisi var ki burada olanlardan sonraya buraya gelmemizde tamamen yaptığımız şeylerin suçluluk psikolojisi. Vicdanımız bizi yendi ve biz buraya geri döndük. Yarattığımız enkaza geldik ki bazı şeyleri düzeltmek istiyoruz. Her biri aç ve seni bulmayı sabırsızlıkla bekliyor sözü ise burada bu işi bizim yaptığımızı ve yaptığımız için de içinde intikam duygusu besleyen oyuncakların bizi gölgelerde izlediğini söylüyor. Ve can alıcı nokta. Belki de bıraktığın dünyadaki yeri anlaman için sana bu kadar zaman tanımazlar. Bıraktığın dünya derken buradaki her şeyin bizim başımızın altından çıktığını resmen kanıtlıyor. Buradaki her şeyin sorumlusunun biz olduğunu bize kasette açık açık söylüyor. Ve bıraktığım bu dünya artık onların diyerek eve hoş geldin diyor. Eve hoş geldin derken kafalar iyice karışsa da bizim Ludwig olma ihtimalimizi de ortaya çıkarıyor mu? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu konudaki tek kanıtlar tabii ki de bunlarla sınırlı değil. Daha oyunumuzun içerisinde birçok gizem, detay ve mesaj bulunuyor. Ben de bunların hepsini toparlayıp sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Poppy Playtime Chapter dörde kadar birçok teori oluşturup yine sizlerle fikirlerimi paylaşacağım. Oyunumuz içerisinde birçok kaset ve maket var. Kevin ve Jeremy kasetleri, Deney bir sıfır sıfır altı kaseti gibi daha birçok araştırılmayı bekleyen gizem var. Bu konuda yeni videoları duraklamadan sizlere hazırlamaya devam edeceğim. Bu videoya beş bin like geldiği an yeni videoyu çok kısa sürede sizlerle paylaşacağım. Tabii en önemlisi yorumlarınızı ve teorilerinizi de yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Yeni videolarda görüşene dek. Hoşça kalın.